Günlük güneşlik ya. İki dakika sonra bir fırtına çıkıyor. Ayakta duramıyorsun.
Müsait bir yer.
Baksana tepede o çık yukarıya görürsün mesela.
Erzurum Palandöken iki Kayak Merkezi'ndeyiz. Biliyorsunuz Erzurum'da iki tane uluslararası standartta kayak merkezimiz var. Birisi Palandöken Merkez, bir diğeri de şu anda yerel ismiyle Konaklı dediğimiz Palandöken iki olarak nitelendirdiğimiz kayak merkezindeyiz. Bildiğiniz gibi maalesef bu sene bütün Türkiye genelinde yeterli kar yağışını alamadık. Sadece kayak merkezlerimiz değil, aslında tarım açısından da biraz böyle e, yeterli olmayan bir yağışla karşı karşıyayız. Her ne kadar yeterince doğada kar olmamakla birlikte bizim Palandöken bir ve Palandöken iki tesislerimizde suni karlama olduğu için sanki adeta doğada üç metre dört metre kar varmış gibi çok rahatlıkla kayak yapmanız mümkün. Ee, ve burada sekiz tane pist var. sekizi de uluslararası standartta. Hele üç tanesi e, Uluslararası Kayak Federasyonu'nun onayladığı yarışların yapıldığı bir merkez. Bu haftada yaklaşık Türkiye genelinde beş yüz tane kayak yarışçısını Palandöken bir ve Palandöken ikide ağırladık. Onları misafir ettik. Türkiye yarışları Palandöken'de yapıldı. Evet, doğada yeterli kar yok. Ancak pistlerimizde rahatlıkla kayak yapılabiliyor. üç dört tane daha beş yıldız standardında uluslararası otel zinciri açıldı. Dağda da artı iki bin yatak kapasitemiz var. Bugün Türkiye'nin diyebiliriz ki en iyi kayak otellerine Palandöken bir ve Palandöken iki sahiptir. Palandöken bir ve Palandöken iki de toplamda neredeyse doksan kilometreye yakın bir pist uzunluğumuz var. Bu pist uzunluğu e, gerçekten dünya standartlarında bir uzunluk. Yani çok iyi kayak bilenlerin bile sıkılmadan en az bir hafta istediği kadar kayak yapabileceği bir merkez burası.
Tamam işte şeye doğru çekti.